Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CHIRON ESL Cup 2 turnuvamızın kura çekilişindeyiz. Bakalım kim kimle eşleşecek. Ben de çok merak ediyorum. Discord'da arkadaşlarımız var. Şu an gösteremiyorum ama hepsinin mikrofonları kapalı. Bakalım, ben zaten kısadan şöyle göstereyim baştan başlayarak. Rüya katıldı. Excellence var. Wanted, Doxy, Force, Berat, Kalaş YT, Dedo, Eros, Ata YT, Mankurt, Hasan, Paisko, Savitar, Open, Casper, Seper, Prototype, bir şey back diyelim. Bu sırada hata verdi, onu düzelttik. Zorlu, Bats, Viper'ın, Monty, Tassel, Johnny, Hypno, Mantis, Arık, Ramazan, BSQ, Kek ve Arlukin olaraktan 32 kişilik bir turnuva. Bakalım kim kimle eşleşecek. Şöyle tuşa tıklıyorum. Dizelgeyi bir kere haksızlık olmasın diye karıştırıyorum. Evet. Dizelgeyi karıştırdık. Karşılaşma çizgisine, çizelgesine bastığımda ilk maçta, ilk tur, ilk maç Doxy Mankurt YT ile atacak. Zorlu Hasan'la atacak. Prototype Mantis'le, Beck BSQ ile, Ramazan Dedo ile, Seper Wanted'la, Ford Viperon'la, Kek Monty ile, Kalaş YT Berat'la, Johnny Eros'la, Casper Arık'la, Savitar Hypno'yla, Excellence Rüya ile, Tausul Opan ile, Arloken Atayete, Bats Paisko ile atacaktır. Toplamda 16 kişilik 32 kişilik 16 takım var. Hepinize şu an şimdiden başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.